Merhaba arkadaşlar, Alagöz T V'ye hoş geldiniz. İç Anadolu bölgesinden devam edeceğiz. Ee, şimdi İç Anadolu bölgesi arkadaşlar en fazla platoya sahip olan bölgeydi. Orta Anadolu bölgesi olarak da geçiyor. Şimdi İç Anadolu bölgesini dört bölümde işleyeceğiz arkadaşlar. Birisi kuzeybatıda kalan Yukarı Sakarya bölümü. Bu Eskişehir'i de içerisine alan, Ankara'nın batı kısmını içerisine alan kısım arkadaşlar. Diğeri Orta Kızılırmak bölümü. Kırşehir, Nevşehir, Kayseri'nin bulunduğu bölüm. Diğeri Yukarı Kızılırmak bölümü. Bu Sivas'ta bulunuyor. Kızılırmak'ın doğduğu yer de burası. O yüzden Yukarı Kızılırmak da deniliyor. Bir de en aşağıda arkadaşlar güneyde Konya bölümü yer alıyor. Yani ortalama yükseltisi arkadaşlar İç Anadolu bölgesinin altı yüz ile beş yüz metre arasındadır. Ee, ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, en fazla e, bozkıra dayalı bitki örtüsünün, yani otsu bitkilerin en fazla bulunduğu bölgedir. Zaten iklim olarak ılıman karasal, yani step iklimi görülüyor. Şimdi İç Anadolu bölgesinin genel özelliklerine bir bakalım. Etrafı dağlarla çevrili olduğundan en az yağış alan bölgemiz. Arkadaşlar bu çok önemli. Türkiye'de en az yağış alan bölgemiz İç Anadolu bölgesi. İkincisi plato ve ovaların en geniş yer kapladığı bölgemizdir. Dediğim gibi Türkiye'de en fazla platonun, en fazla e, geniş ovaların bulunduğu bölgedir. Zaten biraz sonra tek tek harita üzerinde yerlerine bakacağız. Nadasa bırakılan toprakların en fazla olduğu bölgemizdir. Şimdi arkadaşlar nadas olayını hemen değinelim. Bir yıl toprağın ekilip bir yıl ekilmemesi olayına nadas diyoruz. Yani bir yıl işte toprağı ekiyorlar, biçiyorlar. Kurak bölgelerde olur bu nadas olayı. E, toprak işte verimi azaldığı için, su sıkıntısı da olduğu için toprağı dinlendirmek adına bir yıl ekmezler. Aslında bu iyi bir şey değildir. Çünkü nadasa bırakmak arkadaşlar toprak erozyonunu hızlandırıyor. Nadasa bırakma yerine hemen e, yazalım arkadaşlar. Çünkü bu önemli. Bu iyi bir şey değil. Bunun yerine arkadaşlar nöbetleşe ekim yapılmalı. Evet, fale yazdığımız için biraz çirkin. Nöbetleşe ekim. Yani nadasa bırakmamak lazım. Bunun yerine nöbetleşe, şunu bir sileyim.
Nöbetleşe ekim olması lazım arkadaşlar ama maalesef insanlar her zaman kolay yolu tercih ediyor. Yani ben zaten bu olayları bir türlü anlayamıyorum. Nöbetleşe ekim olması gerekiyor. Başka bir şey ek. Yani çiftçisin, uğraşıyorsun. Mesela ben çiftçi insanın, tabii ekonomik şeyleri e, hesaba katmıyorum arkadaşlar. Çünkü ülkemizde çiftçilik gerçekten ekonomik yönden zor. Adamlar mazot fiyatından belleri kırılıyor. Gübre fiyatından belleri kırılıyor. Allah yardımcılar olsun. Ama yani bizim İç Anadolu'da sıkıntı var. Bak diğer bölgelerde yok. İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar köylerin bazılarında, hepsinde de değil. Bazı köylerde ağaç sıkıntısı, meyve ağacı sıkıntısı var. Yani dikin her tarafa, boş yerlere, kullanılmayan yerlere meyve ağaçları dikin ya da sizin böyle kendinize ayırdığınız güzel yerlere meyve ağaçları dikin. Belki oradan ekonomik gelir elde edersiniz. Ama maalesef bunları düşünmüyorlar. Bir de tarlayı tek ekiyorlar. Eskiden cahillik vardı. Anız yakma diye bir olay vardı arkadaşlar. Bu buğdayın üstüne alıyor, arpanın üstüne alıyor, sap kısmını ateşe veriyorlardı. O kadar zararlı bir şey ki. Hem toprağa inanılmaz zarar veriyor, hem içindeki masum işte o böceklere, o canlılara, yani tavşanda tutun, tavşandan tutun arkadaşlar köstebeğini, yani bütün hayvanlar zarar görüyor. O yüzden anız yakma olayı da yasak. Jandarma müdahale ediyor zaten şu anda. Çok zararlı bir şeydi. Bu da eskiden İç Anadolu'da fazlaydı. Şimdi bunların önüne geçilmeye başlandı. Ama hala e, nadasa bırakma olayı var. Nadasa bırakma olayının terk edilmesi gerekiyor. Onun yerine nöbetleşe ekim olması lazım arkadaşlar. Çünkü nöbetleşe ekim biraz daha iyi oluyor. Gelelim dördüncüye. Yağışların en çok ilkbaharda konveksiyonel yağış olarak düşer. Yani yükselim yağışı olarak geçer. Arkadaşlar İç Anadolu bölgesindeki yağışlar konveksiyoneldir. Yani yükselim kökenlidir. O yüzden bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu yağış tipleri çıkabiliyor. Mesela tekrar edelim. Karadeniz'de orografik yamaç yağışları, Akdeniz'de cephe yağışları iklim olarak söylüyoruz. Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, Güneydoğu'da konveksiyonel yani yükselim yağışlar oluyor. Bunun dışında yüzey şekilleri sade ve düz olduğundan ulaşım kolay sağlanır. Evet arkadaşlar, İç Anadolu bölgesinde ulaşım kolaydır. Bir de engebe az olduğu için şehirleşme de fazladır arkadaşlar. E, şehirleşme ile beraber bazı bölümlerde sanayi de gelişmiş. Bozkır bitki örtüsünden dolayı ılıman karasal step iklimi olduğu için arkadaşlar küçükbaş hayvancılığın en çok yapıldığı bölgemizdir. Özellikle tiftik keçisi çok önemlidir. Bir de Ankara'da arkadaşlar Ankara'ya has hayvanlar vardır. Nedir bunlar? Ankara tavşanı, Ankara kedisi, tiftik keçisi. Bunlar da Ankara'ya has olaylar. Bakın tekrar ediyorum. Ankara tavşanı, Ankara kedisi, bir de Ankara keçisi yani tiftik keçisi idi. Bölgede su boylarında olmak üzere toplu yerleşme hakimdir. Çünkü su ihtiyacı olduğu için arkadaşlar insanlar su kenarlarına toplanmışlar.
Bölgede volkanik dağlar çoktur. Ee, zaten Doğu Anadolu bölgesinden sonra Türkiye'de en fazla volkanik dağ İç Anadolu'dur arkadaşlar. Yani birinci Türkiye'de en fazla volkanik dağların olduğu bölge Doğu Anadolu. İkinci olarak en fazla volkanik dağ İç Anadolu bölgesinde bulunuyor. E tabi bazı platolarda volkanizmanın etkisi de var. Bitki örtüsü genellikle bozkırdır. Türkiye ormanlarının yüzde yedi virgül yedisine sahiptir. Yani az. Ama gene de e, Güneydoğu'ya göre iyi arkadaşlar. Hatta Doğu Anadolu'ya göre de fena değil. Bunun dışında buğday, arpa, çavdar, yeşil mercimek, patates, şeker pancarı, nohut üretiminde birinci sıradadır. Özellikle yeşil mercimekte arkadaşlar Yozgat, şeker pancarı da aynı şekilde Yozgat. Buğday, arpa, çavdar e, bunlar arkadaşlar Konya ve civarında. Patates de ve nohut da arkadaşlar biraz da Kırşehir, Niğde tarafında fazla oluyor. Yıllık yağış miktarı iki yüz yirmi ile dört yüz milimetre arasındadır. Yağışın mevsimleri dağılımında en fazla yağış ilkbaharda oluyor arkadaşlar. Ee, en az yağış da yaz mevsiminde. Şimdi İç Anadolu'da yaz kuraklığı vardır. Yazın çok kurak geçer. İlkbaharda da bol yağmurlar oluyor arkadaşlar. Buna göre de grafik sorularına dikkat edebilirsiniz. Şöyle diyelim, e, dağlar, önemli dağlar Sivrihisar, Sündüker, Hınzır, Kızıldağ, Tecer dağları ile e, bunlar biraz da kıvrım özelliği gösteriyor. Karacadağ, asıl sınavda çıkan Karadağ, Hasandağ, Melendiz, Erciyes dağları da arkadaşlar volkanik dağlardır. Biraz sonra bunlara da bakacağız. Şimdi harita üzerinde biraz bakalım arkadaşlar. Şimdi Sivrihisar dağları gördüğünüz gibi bu bölümde arkadaşlar. Bunun dışında e, burada sınavlarda çıkan Cihanbeyli Platosu Tuz Gölü'nün batısında yer alıyor. Haymana Platosu hemen Tuz Gölü'nün üzerinde yer alıyor. Bunun dışında Bozok Platosu da Yozgat'ta yer alıyor. Üç en önemli plato bunlar arkadaşlar. Haymana Platosu, Cihanbeyli, Bozok Platosu. Bir de Konya'da arkadaşlar Obruk Platosu var Konya bölümünde. Bunlara da dikkat edeceğiz. Bunun dışında e, İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar ovaların bulunduğu yerler, Kayseri'de bir ovalık alan var. Orta Kırşehir'in bulunduğu yerde de var arkadaşlar. Buralar biraz daha düz ve ovalık arazileri oluşturuyor. Evet. Şimdi İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar devam edelim. Ee, önemli ovaları zaten Konya, Ankara, Kayseri, Eskişehir'den bahsetmiştik. Platoları da zaten değinmiş olduk. Akarsulardan da en önemlisi Kızılırmak ve Sakarya'dır. Hemen yerlerine bakalım arkadaşlar. Evet.
Kızılırmak arkadaşlar Sivas üzerinden geliyor, Karadeniz'e dökülüyor ve Kızılırmak'ın en fazla mesafe kat ettiği yer İç Anadolu bölgesi. İkinci olarak Karadeniz'den gelip Eskişehir, Sivrihisar bölgesinden birazcık bölgeye giriş yapan nehir de e, Sakarya Nehri oluyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Kolları falan da var bunun. Şimdi gölleri Tuz Gölü, Akşehir, Eber, Seyfe ve Tuzla gölleridir. Hemen bakalım arkadaşlar. Seyfe Gölü tam Kırşehir'in bulunduğu yer. Hirfanlı Barajı bölgedeki önemli barajlardan birisi. Türkiye'nin e, en büyük barajlarından birisidir. Bunun dışında arkadaşlar Akşehir Gölü, Eber Gölü, bunlar önemli. May Barajı da bu bölgede yer alıyordu. Bunlar da önemli göllerimiz. Evet, yeraltı kaynakları bakımından krom, linyit, demir, lüle taşı, kaya tuzu, çinko, alçı taşı en çok çıkaran maden. Zaten bunu madenler konusunda işleyeceğiz. Ee, orada daha detaylı de değineceğiz arkadaşlar. Linyit Ankara Çayırhan'da, demir Sivas'ta ve gene krom Sivas civarında, lüle taşı Eskişehir'de, kaya tuzu Çankırı, e, Kırşehir, Yozgat'ta. Çankırı'nın bir kısmı, önemli bir kısmı Karadeniz'e girse de çok az bir kısmı İç Anadolu'ya giriyor arkadaşlar. Bunlar da o şekilde dağılıyor. Sanayi Ankara, Eskişehir, Kayseri, Konya, Kırıkkale olarak yayılmış. Sanayi daha çok tahıla dayalı arkadaşlar. Mesela ne var? İç Anadolu bölgesinde step iklimi, ılıman karasal iklim gözüktüğü için işte un fabrikaları, ondan sonra şeker fabrikaları, sonra e, bisküvi fabrikaları, makarna fabrikaları, hayvan yemi fabrikaları şeklinde yayılmış. Yani tarımsal ürünlerin özelliklerine göre. Bunun dışında arkadaşlar, tabi burası önemli bir lojistik merkezi, yani ulaşım merkezi olduğu için demiryolu ağı da gelişmiş burada arkadaşlar. Çimento, ondan sonra lokomotif, silah ve petrol arıtma tesisleri de burada bulunuyor. Özellikle Kırıkkale'deki silah ve petrol arıtma. Kırıkkale'de biraz daha uygun oluyor ham petrol orada işlendiği için. Bunun dışında işte Ankara'da gene lokomotif malzemeleri bulunuyor arkadaşlar. Çimento fabrikaları da geniş yer kaplıyor zaten. Turistik yerler arkadaşlar, bunlar da önemli. Konya'daki Mevlana, Ürgüp Göreme, Kapadokya Kilisesi, Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese, Gök Medrese ve gene Konya'da bulunan Alaaddin Camii de önemli noktalar. Şimdi dağlara bakmadan önce Konya'da Mevlana ve Alaaddin Tepesi var. Şu e, e, Kapadokya kısmında da arkadaşlar şey var. Pardon. Kapadokya kısmında da arkadaşlar şey var.
Ee, Kızılırmak'ın yakınından da geçiyor arkadaşlar. Kayseri, Nevşehir, Niğde, Aksaray. Buralarda da peri bacaları, yeraltı şehirleri, e, çok orijinal yerler var arkadaşlar. Oldukça önemli. Evet. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, Kapadokya Türkiye'nin ve dünyanın sayılı turistik yerlerinden birisi arkadaşlar. Ee, bu özelliği bakımından da e, Kapadokya çok çok önemli arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun dışında İç Anadolu bölgesiyle alakalı neyi söyleyebiliriz? Bunlara değinelim arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi Türkiye'de arkadaşlar e, en fazla küçükbaş hayvancılığın, en fazla tahıl tarımının yapıldığı yerlerdendir. Şimdi küçükbaş hayvancılık olduğu için de arkadaşlar bu bölgede e, önemli ölçüde dediğim gibi e, şey yapılabiliyor arkadaşlar. Küçükbaş hayvancılığa dayalı e, sanayide gelişmiş oluyor. Mesela ne oluyor? Halı, dokuma, işte bu hayvanların yönelik, işte bu hayvanlara yönelik arkadaşlar e, efendim söyleyeyim e, yem fabrikaları, bu hayvanlara yönelik arkadaşlar süt malzemeleri üreten fabrikalar, bunlar da gelişmiş durumda. Şimdi sınavlarda çok çıkan diğer bir hususa değinelim arkadaşlar ve dersimizi bitirelim. Ee, arkadaşlar Türkiye'de kuraklığın en fazla olduğu yer Tuz Gölü çevresidir. Tuz Gölü çevresi yağışların en az olduğu, kuraklığın en fazla olduğu yerdir. Ve Tuz Gölü çevresinde arkadaşlar e, kuraklık fazla olduğu için, yağışlar çok az olduğu için düz olmasına rağmen, dümdüz olmasına rağmen nüfusu azdır. O yüzden sınavda karşımıza gelirse Tuz Gölü'nde arkadaşlar e, nüfusun az olmasının sebebi dediğim gibi arkadaşlar e, tamamen şeyle alakalı. Kuraklık ve su kıtlığıyla alakalı. Bu bölgede tarım yapılamıyor. Su kıtlığı çok fazla. Bu sebepten dolayı arkadaşlar Tuz Gölü çevresinde nüfuslanmaz. Yani yeryüzü şekillerinden dolayı değil de kuraklık ve tarım yapılamaması durumundan dolayı burada e, arkadaşlar nüfus az oluyor. Zaten dağları görüyoruz aşağıdan yukarı. Karadağ, Karacadağ, Hasan, Melendiz ve Erciyes dağları. Bunların hepsi volkanik dağlar. Türkiye'de e, Doğu Anadolu'dan sonra en fazla volkanik dağ bu bölgede yer alıyor. Zaten dağlar konusunu detaylı tekrar işleyeceğiz. Orada da tekrar edeceğiz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, dersimiz buraya kadardı. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.